beş milyondan fazla kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Karşınızda savaş suçlusu, saygıdeğer, manipülatör Henry Kissinger. yüz yaşında hayatını kaybeden Kissinger'ın ölümü dünyanın gündeminde. Eski A B D Dışişleri Bakanı Henry Kissinger, özellikle Richard Nixon'ın başkanlığı döneminde Amerikan dış politikasına damga vuran ve uzun yıllar silinmeyen izler bırakan Kissinger, kimilerine göre bir dahi, kimilerine göre ise bir savaş suçlusuydu. A B D merkezli popüler kültür dergisi Rolling Stone, Kissinger'ın ölümüyle ilgili haberinde Amerikan yönetici sınıfının sevgilisi, savaş suçlusu Henry Kissinger sonunda öldü başlığını kullandı. Dergi, Kissinger'ın bin dokuz yüz altmış sekiz sonbaharıyla Saigon'un düşüşü arasında geçen sürede Vietnam'da gerçekleşen her ölümden sorumlu olduğunu yazdı. A B D merkezli sosyalist dergisi Jacobin ise Kissinger'ın ölümünü kitap formatında hazırladığı bir sayfayla duyurdu. Dergi, yüz yaşında hayatını kaybeden Kissinger'ın bir fotoğrafını koyduğu sayfada sadece iyiler genç ölür başlığını kullandı. Yarım yüzyıl boyunca askeri müdahaleler ve hileli dış politikayla Amerikan İmparatorluğu'na sadık şekilde öncülük etti. Nesiller boyu savaş karşıtı aktivistler için Kissinger, ahlaksız Amerikan savaş makinesinin canlı bir temsiliydi. Kamboçya'ya atılan ve beş yüz binden fazla insanın ölümüne neden olan misket bombaları Kissinger'ı hayatı boyunca eleştirilerin hedefinde tutmaya devam etti. Misket bombaları düştüğü yerde ya da havada açılarak içindeki küçük bombaları etrafa saçıyor. Mayın işlevi gören bu küçük bombalar, savaş sona erdikten onlarca yıl sonra dahi sivilleri öldürmeye ve sakat bırakmaya devam etti. Bangladeş'te üç milyon kişinin öldüğü katliama destek oldu. Kissinger, bin dokuz yüz altmış dokuz ile bin dokuz yüz yetmiş altı yılları arasında özellikle Kamboçya ve Şili gibi ülkelerde gerçekleşen olaylarla ilişkilendirilen üç ila dört milyon kişinin ölümüne sebep oldu. Kissinger ayrıca Endonezya'nın Doğu Timor'da gerçekleştirdiği katliama yeşil ışık yakması, Pakistan'ın Bangladeş'te gerçekleştirdiği katliama destek olması gibi suçlarla da hatırlanıyor. Arjantin gibi ülkelerde iç savaşlara zemin hazırladı. Kissinger, Vietnam Savaşı'nın uzamasında ve çatışmanın Kamboçya'ya genişlemesinde önemli bir rol oynadı. Ayrıca Kamboçya, Doğu Timor ve Bangladeş'te soykırımlara zemin hazırladı, Güney Afrika'da iç savaşları hızlandırdı ve Latin Amerika'da darbelere ve ölüm mangalarına destek verdi. beş milyon kişiyi öldüren Kissinger'a Nobel Barış Ödülü verildi.
bin dokuz yüz yetmiş üçte Norveç Nobel Komitesi, Kissinger ve Kuzey Vietnamlı mevkidaşı Le Duc Tho'ya bin dokuz yüz yetmiş üçte Vietnam'da ateşkese varmaları konusunda ortaklaşa müzakere ettikleri için Nobel Barış Ödülü verdi. Bugün Henry Kissinger yüz yaşında hayatını kaybetti.